Bir dakika bakayım Mehmet. Bakayım buradan fişeği atabiliyor mu havaya? Evet evet Mehmet sür sür. Sür sür, ben düşmezsem buradan atarım fişeğe. Cam bile basabiliyorum lan buradan.
Ama çok açıktan aldım başım takılacak tekne. Çekilin yoldan.
Takılmaz zaten düşen gibi geliyor.
Yok yok düşmem ben düşmem sen sür.
Al koy fazla.
Sen sür ben kımıldamıyorum. Bizi kamyon eskiden vurmazlar sen.
Video çek hadi.
Bizi kamyon eskiden vurmazlar. Bastırma!
Çok güzel çok. Canım düşüyor tamam.
Allah'ın öyle sen düşüyorsun. Alana gir.
Değil mi? Dur Mehmet. Tamam dur. Dur dur. Attık bakalım gelecek mi? Ben teknenin içinden bir kere attım. Yere gidiyor. Oh oh oh. Mehmet A V M ile A M R aldım.